Evet değerli dostlar, tekrar hoş geldiniz. Aile anayasası, ortaklık anayasası ve onların tamamını kapsayan şirket yönetim kılavuzu konusunda oldukça detaylı bir video serisi yapacağız demiştik. Bunun ilkini seyrettiğinizi umut ediyoruz. Çünkü sıralı gitmenizde fayda var. Ee, bugün de bunun ikinci bölümüne geçiyoruz. Ee, çok değerli hocam, e, o, e, Mehmet hocam beraber benimle. Bugün sahada e, beraber çalışıyoruz. Anayasa yazıyoruz, danışmanlıklarda beraberiz. E, dolayısıyla e, bu serileri e, beraber yapmaya karar verdik. Sözü değerli hocama e, veriyorum burada. Buyurun hocam.
Ağzınıza sağlık hocam. Teşekkür ederim iltifatlarınız için. Ee, evet, ikinci videomuzdayız. İlk videomuzda nelerden bahsettik? Neden buna ihtiyaç vardan bahsettik. Nereden başlamaktan, e, başlamak gerekiyordan bahsettik. E, kurumsallaşmayla olan anayasanın ilişkilerinden biraz bahsettik. Evet, ben bu ikinci videoda hocam size sormak istediğim konulardan bir tanesi. Evet, anayasa dediğimizde bakıyoruz. Ee, İngiltere Anayasası yazılı değil. Ama geliyoruz başka anayasalara bakıyoruz. Binlerce sayfa. Bu anayasanın bir standardı var mı? Kaç sayfa olması gerekiyor? Yüzlerce sayfa mı olması gerekiyor? Beş sayfa mı olması gerekiyor? İçinde neler olması gerekiyor? Bizi biraz burada aydınlatabilir misiniz?
Evet. Şimdi Amerikalıların bir tabiri vardır. Cookie cutter derler. Kurabiye kesicisi. E, bu ifadeyi de nerede kullanırlar? E, e, genel, yani bir tane bir standart bir şey hazırlanır. E, herkese, herkesin üstüne giydirilir. Yok böyle bir şey. E, dolayısıyla anayasa bir kere vücuda özel dikilen bir kıyafet. Bunu çok net söyleyelim. Çünkü anayasanın içeriğini ailenin dünya görüşü, ailenin değerleri büyük ölçüde belirliyor. Dolayısıyla bunları aileyi iyi tanımadan, ortakları iyi tanımadan, hayat görüşlerini, dünya görüşlerini, hayallerini nereye götürmek istediklerini dinlemeden e, anayasa kaleme almak bir kere doğru değil. İkincisi, öyle şirketler var ki, öyle şirketler var ki anayasaları yok, yazılı anayasaları yok ama öyle bir anayasaları var ki e, ben e, bir e, beş ortaklı bir şirketle tanışmıştım. Yaklaşık beraber daha önce profesyonel olarak çalıştıkları firmadan ayrılıyorlar. Ondan sonra yeni bir şirket kurmaya karar veriyorlar. Biri üretimden anlıyor, öbürü satın almadan anlıyor, öbürü e, finanstan anlıyor. Bir araya geliyorlar beş ortak. on plus yıldır, on küsür yıldır çok da başarılı, üretim zekası çok yüksek bir firma. Anayasa yok ama e, yazılı yok ama öyle bir e, kriterler oluşturmuşlar ki e, beş benzemez bir arada. Hepsinin siyasi görüşü farklı. E, tuttukları takımlar farklı. Efendim kimlik, etnik kimlikleri farklı. Ama e, iş yerinde siyaset konuşmak yasak. İş yerinde e, Futbol konuşmak, spor konuşmak yasak. Eşler birbirini tanımıyor on plus yıldır. Düğünlere beraber gitmiyorlar. Dolayısıyla hani bu ideali bu mu? Hani ideal bu mu diye sorarsan hocam ideali bu olacak diye bir şey yok. Ee, öyle bir tanımlarsınız ki çok daha iç içe yapıları, yapıları daha yönetilebilir hale getirebilirsiniz. Ama şunu şuraya getirmeye çalışıyorum. Ee, anayasa bir kere bir her kişinin üzerine özel olarak dikilen terzi usulü hazırlanan e, bir kılavuz, şirket yönetim kılavuzu olarak görmek lazım. A, yani şu çok önemli. E, belli konu başlıkları var ki az yazılır, çok yazılır, çok detaylı olur. Ama mutlaka hani olması gerekenler. Bir kere öncelikle, öncelikle şirketlerin icra kurulu ve yönetim kurulu bu iki yapıyı çok net tanımlaması lazım. Bu bugün olmak zorunda değil. Anadolu'da birçok firmamıza baktığımızda e, yönetim kurulu aktif değildir. E, icra kurulu e, vardır. O da adı da icra kurulu değildir. Düzensiz toplanırlar, bir araya gelirler, toplantı gündemi yoktur. E, toplantıya katılacak kişilerin tanımı belli değildir vesaire. E, ama e, yani bunlar o e, anayasa yazıldığında mutlaka bir icra kurulu bugün tanımlanmak zorunda vesaire diye bir şey yok. E, bunu ki şirketin belli aşamalara, belli merhale, merhalelere geldiğinde bunları yapacağız. Bunda hepimiz bugünden hemfikirizi e, gibi şeyleri oturtmak gerekiyor. Şimdi anayasada birçok madde var. Yönetim kurulunun yapısı, icra kurulunun yapısı, bunların performans değerlendirmeleri, aile kurulu, ondan sonra e, genel kurul, e, ailenin tanımı bir kere e, mutlak surette e, iktisadi ailenin tanımının yapılması lazım. Geniş ailenin e, tanımın, tanımının yap, yapılması lazım. Aile kurulu üyeleri e, nasıl değişecek, e, kimlerden oluşur ilk etapta, yedekleri kimlerdir vesaire gibi çok sayıda detay var. Ama e, bugün ben şuna e, vurgu yapmak istiyorum. Bir kere e, buradaki en önemli konulardan biri e, aile anayasalarında veya ortaklık anayasalarında veya şirket yönetim kılavuzunda kar dağıtım politikası. Kar dağıtım politikası. Şimdi şirketlerin e, bu itibar e, ligin, ligi diyelim, e, belli aşamaları var. Biz hep ne deriz? Bağımsız denetimden geçmiş bir şirket, bağımsız denetimden geçmemiş olana Y'dir. İşte bağımsız denetimden e, muteber, e, vurgu yapmayayım, firmaların bağımsız denetiminden geçmiş olanlar diğerlerine Y'dir. Ondan sonra işte e, tahvil ihraç etmiş olan firmalar e, diğerlerinin üzerindedir. Borsaya açılmış olan onun bir tık üzerindedir. E, bir şirket e, derecelendirme notu işte Fitch'ten, S and P'den, Moody's'den e, bir not almışsa, fuara gittiğinde e, vay be etkisi yaratabiliyorsa bunlarla, yani baksana Fitch'ten not almış bir kurum karşımıza gelmiş yani vesaire gibi. E, Ve en üst noktada, e, yani derecelendirme notu çok önemlidir. En üst noktada da e, şirketin e, temettü dağıtıp dağıtmaması. Bu olgunluk bölgesidir artık bir şirkette. Yani şirket yatırımlarını tamamlamış, önemli ölçüde nakit yönetimini sağlama almış ve bu nakit yönetimini sağlama aldıktan sonra da artık paydaşlarıyla, ortaklarıyla temettü dağıtabilir hale gelmiş. Bu en üst mertebedir. Ama e, şimdi sahaya indiğiniz baktığınızda nasıl oluyor e, e, şeyle şirket ortakları işte ya benim diyor e, oğlan evlenecek bu sene. Ondan sonra e, düğün yapmak lazım. Ondan sonra e, e, geline takı almak lazım. İşte araba araba almak lazım. Onları bir balayına göndermek lazım. İşte bana bir bir milyon lazım e, dediğinde bu e, tamam sen bir milyon çek, e, sonra e, e, şirkete borçlu ol. E, ben de sonra yılın geri kalan kısmında veya ihtiyacım olduğunda iki ortaklı bir şirketten konuşalım mesela. Ben de bir milyon çekeyim. Yani böyle mi olmalı? Sen ne kadar çekersen ben de bu kadar çekmeyeyim. Yoksa bunların bir tanımı mı yapılmalı? Öncelikli olarak şunu unutmayalım. Öz kaynak bir şirketin en önemli e, finansman kalemlerinden biri. Bir şirket nasıl fonlanıyor? Siz şirkete önümüzdeki on iki ay içinde ödemekle yükümlü olduğunuz kısa vadeli yabancı kaynak getiriyorsunuz. Değil mi? Bu kısa vadeli yabancı kaynak ya bankadan gelir, e, mali borç deriz, ya da tedarikçiden gelir, ticari borç deriz. Te- tedarikçi de al bu parayı demez. Mal verir e, içeriye. E, mal verir ve sonra öder. E, uzun vadeli el parası yabancı kaynak getirirsiniz şirkete ki genelde bu banka borcudur. Bir de şirketin öz kaynak e, fonlaması vardır. Öz kaynakta ortakların şirkete başta koyduğu sermaye ve hem bu sene hem de geçmiş yıllarda yap, e, yaptıkları ama çekmedikleri karlarla öz kaynak güçlenir. Şimdi bu e, öz kaynak, e, kısa vadeli yabancı kaynak ve uzun vadeli yabancı kaynak. Üç tane fonlamadan bahsettik, öyle değil mi? Şimdi sermaye yapısını konuşurken bir firmanın e, temettü dağıtıma geliyorum. Mesela örnek, yani anayasa açısından en önemli, en tartışma konusu olan kalemlerden biri. Şirket öncelikle kendisini nasıl bir öz kaynak, yabancı kaynak e, e, şey, kompozisyonuyla fonlayacak. Bu o kadar kıymetli ki. Geçenlerde bir konferanstayım. Çok üzüldüm ve çok şaşırdım. Yani finans alanının uzmanlarından biri şöyle bir laf etti. Biz bu sene dedi iç kaynaklarla büyüyeceğiz dedi. Ucuz dedi iç kaynak. Olur mu ya böyle bir şey? Bir kere şirketin bilançosunda en pahalı kaynak, en pahalı kaynak öz kaynak. En pahalı kaynak öz kaynak. Dolayısıyla e, yabancı kaynak öz kaynağa göre çok daha ucuz. Üstelik ucuz olduğu gibi yabancı kaynak, yani kredi çektiğinizde bankadan faiz ödüyorsunuz. Faiz e, vergi matrahını gider, gelir gider tablosunda Bir gider olduğu için finansman gideri vergi matrahını da azaltır. E, dolayısıyla vergi avantajı da vardır e, e, yabancı kaynağın. Dolayısıyla burada bir optimum vardır. İnsanlık, endüstri mühendisliği niye çıkmış ortaya? Optimumu arıyor. Yani ifrattan ve tefritten uzak dur diyoruz şirketin sermaye yapısını yönetirken. İfrat olması gerekenden fazla. Günde on sekiz tane elma yersen şeker hastası olursun. Tefrit <clears throat> olması gerekenden az. Hiç yememezlik edersen e, vitaminsiz kalırsın. Dolayısıyla ideal sermaye yapısında yabancı kaynak belli bir miktar olmalı. Öz kaynak belli bir miktar olmalı. Bunun hani bir güçlü bilanço tanımında belli oranları var. Bunları daha sonra detaylı konuşuruz. Ama optimumu bırakmamalıyız ve şirket yönetim ilkeleri oluşturulurken bu optimumlarda mutlaka başarı kriteri e, ve performans değerlendirme kriteri olarak şeye konmalı. E, şirket yönetim kılavuzuna konmalı. Mitolojiden beri insan arıyor e, optimumu. Bir e, e, mitolojide bir Yunan tanrısı var. İsmi Ikarus. Ondan sonra Ikarus bir suç işliyor. E, e, Tanrı tabii suç işleyince cezası da büyük oluyor. Buna e, Ege Denizi'nin üzerine labirentten bir hapishane yapıyorlar. Labirent, hapishane. Hani labirent zaten çıkamazsın. Çıksan deniz var. Ne yapacaksın? E, baba yukarıdan sesleniyor oğluna, diyor ki e, yapay kanat yap diyor. Bak kuşlar diyor uçuyor tepende diyor. Tüyleri dökülüyor diyor. Onları topla, yapay kanat yap. Bal mumuyla da bunu yapıştır. Ondan sonra neyse tam uçuşa geçecek Ikarus. Baba bir daha sesleniyor. Diyor ki ne çok yüksekten ne çok alçaktan. Bu tarihe geçmiş mitolojik bir kavramdır. Ne çok yüksekten, burada da aşırıya kaçma. Çok yüksekten gidersen güneş kanatlarını yakar. Ne çok alçaktan, aşağıdan gidersen de denizin nemi kanatlarını ağırlaştırır. Dolayısıyla optimum, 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 ideal. Bu idealler e, şirketin temettü politikalarında mutlaka yer almalı. Ben e, hocam sen de biliyorsun, e, biz ne diyoruz? Şirketin bilançosu ikiye ayrılır. Şirket ya yatırım bilançosundadır ya da şirket operasyon bilançosundadır. Yatırım bilançosu dediğinizde firma tesis yapacaktır, e, yeni bir organizeye geçecektir, kapasite artışı yapacaktır, efendim solvent yatırımı yapacaktır, geri dönüşüm tesisi kuracaktır, güneş paneli yapacaktır, yapacaktır da yapacaktır. Bu bir tanımı yapılması lazım. Yatırım bilançosu iddia iken bir firma kar dağıtımı yapılmamalı.
Mesela. Ya da yapılacaksa da çok az yapılmalı. Şirket ancak operasyonel bilanço döneminde olacak ki e, hani e, işletme sermayesi ihtiyacında rahat rahat karşı, bunun da tanımı var. Tanımı. Buna o zaman ancak kar dağıtımı yapılabilir. O yapılacak kar dağıtımı da şu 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 karşılandıktan sonra yüzde atıyorum üçtür. E, ve bu ortaklara hisselere oranı da yapılır vesaire gibi e, belli kurallara, belli algoritmalara bağlanmalı. Ayrıca şunu da unutmayalım. Operasyonel bilanço dönemindeyiz. Yani yatırım yok. Tamam, kar dağıtımına uygun şirketin durumu. Ama bu sefer de şu e, tip algoritmalar, şu tip kurallar mutlaka konmalı. Konjonktür nasıl? Ekonomik konjonktür nasıl? Yani ekonomik konjonktür o da sence ve bence de değil. Biliyorsun e, hocam saha e, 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 Türkiye'de e, bir, bir veri ve ekosistem okumaktan hoşlanmadığımız için başkalarının görüşleriyle kur seksen olacak veya kur dört olacak. E, e, iki tane uç görüş arasında bir bu tarafa savrulup bir de bu tarafa savrulduğu için <clears throat> ne oluyor? E, gelecek tahmini yaparken sence ve bencelerle gidiyoruz. Halbuki ekosistemi tahmin etmenin de bir modeli var. Operasyonel bilançodaysak bir, şirketin net finansal borç bölü on iki aylık FAVÖK'ü üçün üstünde değilse, konjonktür, onun da tanımı uygunsa temettü yapılır, dağıtılır, şu şartlarda dağıtılır. Kural basit. Kural olduktan sonra sistem, Japonlar ne diyor? İyi insanla diyor, kötü sistemi diyor, yarıştır diyor. Yarışma marışma olmaz. Kötü sistem kazanır. Sustum hocam.
<laughs> Estağfurullah hocam. Siz anlatırken şiir gibi anlatıyorsunuz.
Estağfurullah.
Ee, hiç araya girmek istemiyorum. Ee, şimdi hocam hep şey söylüyorsunuz bize. Ee, beraber çalışırken de hep bunu söylüyorsunuz. Datasız beslenen bir iş ilerleyemez diyorsunuz. Aslında bu aile anayasası kavramını da anlatırken bize birinci videomuzda ve ikinci videomuzda da hep aynı şeyi söylediniz. Burada bir finansal okuryazarlık altyapısı olmalı. Ve bu finansal okurluk altyapısıyla beraber e, hedefler, ortak hedefler ve performans göstergeleri belirlenmeli. Aslında aile anayasası dediğimizde biz genelde şunu anlıyoruz. Aile arasındaki ilişkileri düzenleyen bir anayasa. Aslında sizin anlattığınız şey bundan biraz daha üst bir yapı. E, şirketi koruyan, yani aileyi değil de şirketi ve organizasyonu koruyan bir anayasadan bahsediyoruz. Aslında aileyi değil.
Ee, buradaki bu konuyu biraz bize açar mısınız? Yani aile anayasası aileyi mi koruyor, şirketi mi koruyor? Ben bunu burada dinlemek istiyorum.
O zaman ben de e, şu soruya soruyla cevap vereyim. Şirket mi aileye çalışmalı, aile mi şirkete çalışmalı? Yani sor, soru soru buraya geliyor. Elbette e, aile e, şirkete çalışacak. Bir kere e, performans sistemi kurulurken elbette yaş çok önemli. Elbette büyüklerimize, zaten bizim kültürümüzde bu var. Saygı, bunlar önemli. Ama bizim şirketlerimizdeki saygı sistemini performans üzerinden sağlamamız lazım. Yani e, burada kastedilen aslında e, işe saygı. Verilerle diyorum e, sevgili hocam, şundan dolayı verilerle diyorum. Şimdi firmaların bu tip dönemlerde, bu tip dönemlerden de kastın ne? Çinlilerin bir bedduası var, bilir misin bilmiyorum. Diyorlar ki Çinliler, Çinliler şöyle demez, Allah belanı versin, başına taş düşsün falan, böyle beddua etmezler. Çinliler ne der biliyor musun? Beddua edecekleri zaman. May you live in interesting times.
<laughs>
Tuhaf zamanlarda yaşayasın. Bedduaya bak ya. Tuhaf. Tuhaf zaman ne demek? Yarını öngörememek demek. Yarını bilmiyorsun. Öngöremiyorsun yani. Hiçbir fikir oluşturamıyorsun. Kur e, kaç olacak hiçbir fikrin yok. E, yarın bir <laughs> şeyle ben yaptım dedim, böyle oldu, bundan sonra e, de, de, denebilecek bir yarını öngöremediğin sis var önünde ya. otuz santimetre görüş alanı var. Şimdi bu tip dönemler geldiğinde buna biz e, belirsizlik diyoruz. Tuhaf zamanlarda yaşanırken firmaların ayakta kalabilmeleri lazım. Ayakta belirsizlik dünyasına ayakta kalabilmenin, bu arada kavramlar da karışmasın. Çünkü neden karışmasın? Şimdi şirketlerde risk yönetimi başka bir şey. Belirsizlik yönetimi başka bir şey. Biz riski ve belirsizliği aynı havuzun içine attık. Riskler arttı, belirsizlikler arttı diyoruz. Ya bu kere bunlar kavramlar farklı. Bir kavramlar farklı olduğu gibi bunların yönetim e, şekli farklı. E, örnek risk nedir? Vallahi risk e, sanırım şeyin e, çok güzel bir tanımı var. E, Donald Rumsfeld'in, bu eski e, Amerika'nın savunma bakanı. Ondan sonra iki binli yıllarda şöyle bir laf etmiş. E, there are known knowns. Bildiğimiz bilinenler var. There are known unknowns. Bildiğimiz bilinmeyenler var. There are unknown unknowns. Bilmediğimiz bilinmeyenler var diyor. Bir cümlesinde kafiye var. O yüzden İngilizce söyledim. Şimdi bildiğimiz bilinen, buradayız, beraber konuşuyoruz. Bildiğimiz bilinmeyen risk.
Bildiğimiz bilinmeyen risk. Yani kur yüzde otuz yukarı gider mi? Yüzde kırk aşağı gelir mi? Bildiğim bir bilinmeyen. Bir de belirsizlik var. Bilmediğimiz bilinmeyen. Bu da Covid'ti. Bizim için bilmediğimiz bir bilinmeyendi. Covid geldi, bütün dünyayı sarstı, şirketlerin tedarik zincirlerini kırdı. Peki riske ve belirsizliğe karşı hangi yöntemler? Bunlar yazılacak. Risk yönetimi bu çerçevede yapılacak. Belirsizlik yönetimi bu çerçevede yapılacak. Belirsizliği yönettiğiniz yer şirketin bilançosunun üst katı. Yani şirketin net işletme sermayesi. Biz hazır mıyız? Hemen nakde dönebileceğim varlıklarım, bankadaki param, efendime söyleyeyim müşteriden tahsil edeceğim para, stokta işleyeceğim, mamule dönüştürüp satacağım, ondan sonra da müşteriden belli bir süre sonra tahsil edeceğim para, hemen nakde dönebileceğim varlıklarım benim önümüzdeki on iki ay içinde ödeyebileceklerimi karşılayabiliyor mu? Veya bunun için bir kriter koymalı mıyız? E, koymak zorundayız çünkü koymadığınız zaman belirsizlik geldiğinde, o beklenmeyen yumruk geldiğinde e, yıkılmazsınız. Öbür taraf risk, o ise beklenmeyen yumruk değil, o beklenen yumruk. O beklenen yumruğu da işte kur riskini yönetmenin ayrı yöntemi var. Faiz riskini yönetmenin ayrı bir yöntemi var. Operasyonel riskleri yönetmenin ayrı yöntemleri var. E, bunlar, bunlar kağıda dökülmeli. Yoksa gelinler gelmesin, damatlar gelmesin. Efendim yani öyle olduğu zaman yönetim kurulunda su sebilinin ikinci katta mı yoksa üçüncü katta mı e, olup olmayacağını tartışmaya devam ederiz yani.
Evet, bu bizim şirketlerimizde birçok anlamda e, uygulanan, daha sonra öğrenilen, geliştirilen bir şey. Ama bu datalarla çalışma kültürü, evet, e, VUCA dünyası, sizin çok altını çizdiğiniz, e, bu şirket anayasalarının VUCA dünyasına hazır e, şirketlere doğru yolculukta en temel olduğunu e, hep beraber görüyoruz. E, hocam bu ikinci videomuzda da süremizin sonuna geldik gibi gözüküyor.
Geldik mi hocam? Gene mi bitti?
Geldik. <laughs> Bitti hocam. Ee,
Ben şeye girecek. Neyse artık onu e, üçüncü seride yaparız. E, yani e, ikinci kuşağı, üçüncü kuşağı, dördüncü kuşağı, yani nesiller arası e, aktarım. Bu mekanizmalar nasıl kurulacak? Kaldı ki şirketin profesyonelleriyle ilgili, profesyonel çalışanlarıyla ilgili ayrı düzenlemelerin olması lazım. Yani bizde çalışan devirisi girmeyeceğim ama Allah aşkına şunu hesaplasın tüm bu videoyu izleyen e, değerli dostlar kendi çalıştıkları firmada şunu bir hesaplatsınlar. Bu sene boyunca ortalama kaç kişi çalıştı?
Sallıyorum beş yüz kişi çalıştı ortalama. Yani dönem başında kaç kişiyle girdik, dönem sonunda kaç kişiyle çıktık? Ortalamasını al, beş yüz kişi. Ve bu yıl boyunca kaç kişi işten ayrıldı? elli mi? elli kişi işten ayrıldı. beş yüzde elli ne demek? Her yüz kişiden ona ayrıldı demek. yüzde on çalışan devir hızı demek. Şimdi bu devir hızları o kadar anormal yüksek ki Türkiye'de. Üretim tarafında felaket yüksek. Yüzde kırklar var, yüzde altmışlar var. Beyaz e, tarafta e, şirketin yönetim bacaklarında e, çalışan devir hızları yüzde yediler, sekizler, onlar, on beşler, yirmiler var. Bu ne demek ya? Takım var. A takımları var, B takımları var. Bu takımlar korunamıyor. Yetenekler var içeride, yetenekler yönetilemiyor. Yetenek yönetimi. Bu bak bu başka bir şey. İnsan kaynakları yönetimi demedim. Yetenek yönetimi dedim. Yetenek dediğiniz nadir. Nadirliği ifade ediyor. Bir yetenek bulmuşsunuz. Onu şirkete getirmişsiniz. Onun e, faydasını almanız lazım. Onu koruyabilmeniz lazım. Ve onun gelişimi için ve onun çalışma ortamı için uygun şartları oluşturmanız lazım. Artık yetenek diyor ki vallahi ben gelip de diyor orada çalışmam, kusura bakma arkadaş diyor. Ben diyor Antalya'da diyor yazılımı yaparım diyor burada çimenin üzerinde. Veya <clears throat> İzmir'de yaşamak istiyorum diyor. Yani ben İstanbul'da e, bir e, plazanın içine girip çalışmak istemiyorum diyor. O zaman buralara yönelik, yetenek yönetimine yönelik de e, politikaları e, oluşturmak lazım. Şirketin eğer sürdürülebilirliğini e, değerlendiriyorsak. Neyse hocam sustum. Üçüncüde, dördüncüde, beşincide e, konuları işlemeye devam edeceğiz.
Ağzınıza sağlık hocam. Ee, çok teşekkür ederim. Ee, sevgili dostlar, ikinci videomuzun sonuna geldik. Şimdi e, diğer videolarımızda tekrar buluşmak üzere size veda ediyoruz. Teşekkür ederiz. Hocam ağzınıza sağlık.
Siz de hocam. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.